Happy birthday, happy happy birthday, happy birthday, happy happy birthday, happy birthday, happy happy birthday, happy birthday, happy happy birthday. Մի տարին անցել ա, հոգի ջահելացել ա, էներգիան լցվել ա, ուժերը ավելացել ա, բոմպա բոմպա լա լա լա, տարի ոնց որ հարմար ա, էս օրը տոնա տոնա, քո օրն ա կարևոր ա։
Günaydın. Bilin bakalım bugün kim izinli? Bilin bakalım bugün kimin doğum günü kutlanıyor? Yanlış cevap benim değil. Neyse, videonun ilerleyen sürelerinde ağzımdan kaçırmazsam kimin doğum günü olduğunu anlamış olacaksınız. Bugün tek başımayım. Esra, Sanem yok. Esra ve Çınar çalışıyorlar. Sanem de nerede bilmiyorum. Belki haberleşiriz. Birisi beş buçuk, beş, beş buçuk gibi, diğeri de altı, altı buçuk gibi yanımda olur. Esra yanımda olmadığı için kamerayla çekim yapacağım. Tipimin kusuruna bakmayın. Ama bu kanal neler neler gördü. O yüzden. Şimdi kalkıp babamla market alışverişine gideceğiz. Biraz geç kalktım. dokuz ellide randevum vardı ve gitmedim. <laughs> Uykuyu tercih ettim. Öyle. Oh. Şu an izlerken on kere esneyenler like. <laughs> Bu ne? Beni boynumdan asmışlar gibi duruyor. Neyse. Arada iş kıyafetlerim var. Onlar yıkanacaklar. Tost yapacağım şimdi. Onda on Pinterest kahvaltısı. Utanıyorum işte. Esra olsa utanmazdım. Neyse. Şimdi BİM'e gidiyorum. Yani BİM diğer tarafta. Annem arıyor, bir saniye.
Neyse annem aradı. Ben de marketten çıktım. Burası bizim mahallenin marketi. Mahallenin marketi olur mu? Mahallenin bakkalı. Şimdi neyse işte marketten sigara aldım. <coughs> Şimdi BİM'e gidiyorum. Ama yürüyerek. Buna Esra ve Çınar çok şaşıracaklar. Neyse. Pastacı kım- kamerası. Pastacı kreması alacağım. Ee, muz alacağım. Bir de bir şeyler geliyor aklıma ama bakalım bulabilirsem. Ondan. Ay. Ayaklarım birbirine dolandı. Öyle. Ay bir şeyler bakacağım işte. Ben böyle yürüyerek markete gitsem şey geliyor aklıma. Bir tane geyik var ya, buraya koyarım şimdi onu. Ekmek, su, yumurta, un. Falan öyle gidiyor. Ekmek, süt, yumurta. Of anne, sana kağıda yazmanı söylemiştim. O geliyor hep aklıma.
Ekmek, süt, mendil, soğan. Ekmek, mendil, soğan. E- ekmek, mendil. Ya of! Anne sana bir kağıda yazmanı söylemişti.
BİM'deyim. Bir tane rulo kat aldım. Aslında BİM'e girince çekmeye çalıştım. Rulo katı göstermeye çalıştım. Yanımda bir tane teyze vardı. O teyze şey yapınca, bana bakınca benim de ankastrem tuttu. O yüzden şey yapmamışım. BİM'den çıktım. Şimdi eve gidip her şeyi kendim yapacağım. Kendime hiç güvenmiyorum. <laughs> Ama annemle babam da bana güvenmiyorlar. O yüzden hırs yaptım. Bana güvenmedikleri için üzüldüm. Üzüldüğüm için de yapacağım. Evet. Bu kadar. Teşekkürler. Evde görüşürüz.
Evet, o geyikten bahsettikten sonra muz almayı unutmuş olmam. Arkadaki saçlarım beni sinirlendiriyor, neyse. Şimdi saçlarımı toplayayım. Muz almaya gidiyorum. Muz yokmuş. Kekim pişti. Onun soğumasını bekliyorum. Kekle alakalı birazcık şüphelerim vardı. Ama hem çok güzel kokuyor. Biraz şekli yamuk. Eve gidince gösteririm. Ama içinin güzel piştiğini düşünüyorum. Esra ve Çınar bana inanıyor mu inanmıyor mu bilmiyorum. Yani gruptan inandıklarını ama bazen de inanmadıklarını belirten mesajlar atıyorlar bana. Herkesi utandıracağım. Çok güzelsin. Sen evden mi kaçtın? Gel buraya. Gel buraya, tasman da var. Gel buraya. Tipe bak. Sen burada ne yapıyorsun? Sen kimin kedisisin ki? Tasman da var. Kayboldun mu acaba? İnşallah kaybolmamışsındır. Bol Pati Derneği'ne baktım. Şimdi muz aldım bu arada da. Kediyle alakalı bilgilendirme yapmam gerekirse şöyle bir şey. Bol Pati Derneği'ne baktım. Üç hafta önce sanırım Merve diye birisi e, paylaşım yapmış ama bu taraflara yakın bir yerlerde. Tam olarak bulduğum konumda değil. Hiç kimse altına bir şey yazmamış. Yani tasması da var aslında ama çok da uysal bir kedi. Zaten cins. Yani kırmaya benziyordu. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Ay, hoş geldin, gel. Gel. Burada. Evet, ismin ne acaba senin ya? Kedi beni terk etti arkadaşlar çünkü çekemedim orayı da. Bir tane kız çocuğu üstüne doğru koşmaya başlayınca o da korktu ve arabanın altına girdi ve sonra nereye gittiğini göremedim. Ama bir tane teyzeyle konuştum. Teyze dedi ki o hep buralarda takılıyor falan dedi. Hep buraya geliyor falan dedi. Burada bence sahibi onun tasmalı çünkü falan dedi. <laughs> Tırsaydık. Bıçağı.
Şimdi evden çıktım. Bugün çok garip bir gün oluyor ama benim normal şartlardaki hayatım da bu şekilde. <laughs> O yüzden. Yani böyle çok karmaşıkmış gibi görünüyor. Babam binmiş en son arabaya. Neyse, Esra'nın çalıştığı yere gidiyorum şu anda. Ondan bilgisayarı alacağım çünkü bir işimiz var. Bir video tamamlamamız lazım. Ona başlayacağım. Sonra Çınar'ı alacağım. beş gibi falan gelir diye düşünüyorum. Öyle işte. Esra'nın yanında görüşürüz. Size Esra'nın çalıştığı yeri göstereyim. Yöreden mutfağı. Şimdi şu kapıdan çıkacak. İnşallah yani. İnşallah çıkacak. Bekliyorum, çaldırdım ama beni duydu mu duymadı mı bilmiyorum. Burada reklam işleriyle uğraşıyor işte. Video falan çekiyor. Şaka yaptım, şaka yaptım. Güzel. Takip edin. Çekiliş var. Yani bu videoyu ne zaman yayınlarız bilmiyorum ama on birinden önce yayınlarsak on birine kadar çekiliş var. Ama çok fazla yorum atmayın çünkü ananas sirkesini ben alacağım. Esra hala gelmiyor. Ben onu bir kere daha çaldırayım durun. Evet. Esra'nın yanına geldim. Zaten bunu biliyorsunuz. Esra bana bilgisayarını verdi. Şimdi onunla bir sigara içeceğiz. Sonra ben gideceğim. Tüm anlarımı çektim.
Nasıl çektin acaba unutmadan?
Sabah uyandığımdan, sabah uyandığımdan itibaren her anımı çektim.
Normalde unutursun.
Evet, ben de aynı şeyi söyledim. Onlar da biliyorlar zaten. Üstüne. Çınar'la buluştuk. Yani ben onu almayı unutmuşum. <laughs>
Beni almayı unut.
Evet.
Beni beni Bihter'ini.
Evet. Ee, şimdi annemle babamın on Kasım'da doğum günü diyecektim.
Evlilik yıldönümü.
<laughs> Evlilik yıl dönümü. Evet, Kasım ayı bizim için masraflı geçiyor. Bir de yirmi altısı benim doğum günüm.
Onun için değil de benim için biraz masraflı geçiyor.
Ben bu arada kimin doğum günü olduğunu söylemedim. Şu an pasta hazırladığım için kimin doğum günü olduğunu söylemedim.
Ha.
Çınar'ın da değil gördüğünüz üzere. Esra'nın da değil. Bir tek seçenek kalıyor. <laughs> Sanem'in doğum günü. <laughs> Neyse. Şimdi annemle babama bir şeyler bakacağız. Ben İzmit Çingenesi gibi çıktım çünkü unutmuşum bakacağımızı. Neyse, önemli değil. Hallederiz. Nereden bakacağız?
Bilmiyorum nereden bakacağımızı.
Sosyeteye inelim mi? Ama yine ben insanlar yanıma gelince unuttum. Şimdi Çınar gıda boyasıyla üstüne yazı yazacak. Ne istiyorsun benden şu an? Ben de yemek yapacağım. Esra da burada.
Bu da Sanem için hazırladığımız video. El salla.
Ne diyorsun ya?
Bir şey demiyorum. Gollik pastası yaptık. Gollik pastası. İyi ki doğdun gollik yazıyorsun ama şu an açamayız.
Evet.
Sen de goliksin.
Açınca açınca görürüz.
Kim yaptı pastayı?
Ben. Zaten kayıtlarda var. Siz yok.
Çünkü biz zaten çalışıyorduk.
Siz yoktunuz ama kayıtlarda var zaten.
Evet. Ben çalışıyorum.
Ben sırf siz inanmazsınız diye bugün vlog çektim.
Gerçekten video çekmeseydin hiçbirimiz inanmayacaktık bence.
Gel.
Ha, arabayı nereye park ettim?
Susma. Susma. Sustukça sıra sana gelecek.
Niye Sanem'e gidiyoruz diye mi böyle oldum bir anda?
Nasıl? Golliklere geldik. Golliklere hoş geldiniz. Bu da hediyesi. Bugün gösterecektim. O da Sanem'in annesiyle kardeşi.
Kim ya?
Kedi var ya, Sanem'in kardeşi işte o bak. Kediye baksana. Sanem'in kardeşi. Gel ver kapağını açalım.
Bu değil bence ya.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu olsun. Ve geleceğiz.
Gölgem düştü. Durun ya, bu mu?
Çakmağı verdim mi sana?
Hayır. Üflemeyeceğim üstüne.
Giderken önünü kapatman lazım.
Bir yerimi kapatmışım. Yavaş.
Yavaş çık.
Ya siz var ya.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce.
Açamadım şarkıyı. O zaman şunu açayım.
Dur direkt tutuyorum.
Dur, bekle. Biri sönmüş.
Söndü. Terliklerimi getir.
Bu şarkısız kutlamazdık.
Gollikte yazmazsınız ya. Kapımızı yapmasaydık keşke. Durun.
Hepsini aynı anda üfleyemedim.
Buyurun buyurun gelin. Gelin efendim. Ay Allah aşkına nerede patladı mı patladı.
Atacak mı?
Şunu ben alayım da kızım.
Pastanı yengen yaptı ha.
Gerçekten öyle.
Baştan sona ben yaptım.
Yemin et.
Her şeyi.
Çok sıkıntılı bir şey ya.
Vallahi.
Teşekkür ederim.
Bunu al.
Pınar hoş geldin kuzum.
Hoş bulduk anne.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizi gördük daha iyi olduk.
Ben güzel.
Mutlu olduk.
Golliyim.
Ne oldu? Teyzenleri bekliyordun değil mi?
Hoş geldin.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim Esra'cığım. Çok duygulandırdınız beni.
Teyzenleri bekliyordun değil mi?
Ne kadar duygulandın?
Beklersin daha.
Ne kadar duygulandın?
Çok duygulandım. Ne aldınız?
Ya.
Kuzum hoş geldin.
Bak bakalım ne almışız.
Ben...
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Anne videoda biz gider misin?
Sen nasılsın?
Kaçmadı. Aç
Heh.
Merhaba yavrum.
bakalım ne almışız.
Ben Sanem'in annesi, hoş geldin. Hoş bulduk Esra.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce.
Beraber aldık.
Boxer mı aldın? Çorap mı aldın?
Evet.
Hayır. He, çorap aldım.
Büyük hissediyorum.
Ne aldınız lan?
Wow.
Güzel ha rengi.
Ama şimdi arkasına bak.
Arkasını çevir.
Daha güzel. Bir battal boy almışsınız ama olsun. Çok.
Olsun olsun sen salaş giyiyorsun.
Salaş zaten, o yüzden salaş aldı.
Kış geldi.
Kışın şort giyen sen.
Evet.
Ya yalan söylemeyin ya.
Kayınvalidem çok beğendi onu.
Ya yalan söylemeyin, ne şortu ya.
Anne, annem, annem çok beğendi. Dedi ki ben zaten üstünde sivit görmedim, ona tişört alalım diye.
E kışın karşılaşmadık çünkü o da.
<laughs>
Niye getirmediniz
Sen kışın da şort.
Tamam hadi.
Derya ablayı?
Sen uğraşsın onun yanına.
<laughs> Sen gidersin.
Doğum günümü kutlamaya geldim deyip. Hadi içeri geçelim. Burada ne iş var ya?
Her şeyi bir dert ya.
Süpürge de çıkıyor, şöyle yapayım. Ben niye poz veriyorum? <laughs> Oldu.
Ne salak adamsın ya.
Ya pastayı düşürürsün şimdi.
Sabahtan beri onunla uğraşıyor.
Evet Sanem, senin işin belli olmaz.
Sabahtan beri o pastayı yapıyorum.
Siz parayı kıyıp bir de ahududu, ahududu.
Sabahtan beri onunla uğraşıyor.
<laughs> Ahududu almışsınız.
Frambuaz o.
Satır yok mu anne?
O kesiyor anneciğim.
Ay, şey çok geride kaldım.
Ya sen kadın ya.
Şey mumları alayım mı? Bir sonraki doğum günüme.
Bizi doğrayacak.
Ne yapayım?
Bu ne ya? Bu gollik bıçak bunun olmaz. Sen bunları götüreceksin herhalde eve al.
Ben kendi doğum günüme. <laughs> Al bunları be, ne yapayım ben bunları?
Değil mi? Atmayın atmayın. yirmi gün sonra onun var.
yirmi.
on dokuz.
on dokuz. Şimdi
Poşetini ne yaptın aşkım?
Doğum günün kutlu, ne yaptın ya? Şık diye.
bunu ah.
<laughs> Yumuşak yaptım demişti ama <laughs> sert olmuş herhalde.
Bayağı da yumuşak olmuş.
Kesemedi ama.
O rulo kat onu tabii ki de Berna yapmadı.
Şöyle büyük kesin de yiyin bari.
Onu mu diyor? Keke girmedi bıçak onu diyor. <laughs>
Allah Allah, yumuşak yapmıştım aslında.
Yo, biz evdeydik, gayet güzeldi.
Tabii. Şey, yanlışlık olmuş. Onun alakası yok. Yengem yaparsa yapar yani.
Aha.
Rulo kartlar düştü ama olsun.
Kanka onlar acaba çekip öyle mi koysaydın ki sen acaba?
Sana ne ya? Sana ne gollik sus.
Bunu kim turizm okuttu bir de mezun etti ya.
Seni kim turizm okuttu, mezun etti?
Bunun ucu nerede?
Ucu koptu şurada.
Gollik kaldı pastanın ucu.
Koltuk kaldı.
Şu da şunundu. Ama yetim mi kalsın?
Saygısız köpek.
Hayır şimdi dur.
Sinem oradan bana servis tabağı ver.
Ama bu işi bana verme. Alsanıza bir tane kestim gösteriş için yeter.
Oradan servis tabağı getir, bunu
Gösteriş için.
Oğlum sen turizm okumadın mı?
Oğlum ben konaklama okudum. Ben aa her gün mutfakta değildim ki ben.
Hepsini yaydı. Konaklama ne lan?
Ön blok dalı.
Şey sütle ıslatmadın mı ya?
Anne bu masayı açmayacağız mı?
Yiyebilirsin.
Bilmiyorum, bir dakika bakayım.
Hmm.
Olmamış mı?
Olmuş valla olmuş.
Bak geçeyim mi ben? Ben de
Malzemeden kaçmayıp muz almışsın fark etmedim değil.
Bilerek aldık. Özellikle seçtim.
Nasıl, beğendin mi?
Bütün çarşıyı gezdim oğlum. <laughs>
Çok güzel, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Zahmet verdiniz
Beğendin mi?
Rengi de
kuzum.
Evet.
Kesenize bereket.
güzelmiş ha.
Evet, hiç böyle bir renkte bir şey giymemiştim daha önce.
Rengi çok hoş. Çık bakayım yukarı. Çık yukarı.
Gerçekten. Sanemlerin kedisi bu da.
Üstü nerede?
Arabada.
Yedim kanka. Buradayım. Kızım almayı buradayım.
Burada mı yedin?
Doğum günü çocuğu musun sen?
Kapıyı açacak birini arıyor yukarıda, ona çıkmış.
Konunun, konunun annemle alakası yok. Mesela birimiz çevirirsek birimiz açabiliriz.
Çeksene. Nereye? Eve. Çabuk gel. Hırla, gıcışma milletle. Tamam mı? Bak kedileri gıcıtmadan gel.
Geç geç geliyor mu lan öyle?
Oğlum nasıl girecek o içeri?
O girer kanka. Bak bak.
Saçmalama, nasıl girecek? Kapı kapalı.
Nasıl girecek içeri?
La o biriyle giriyor kapı. Sana gelirsen hele bir gel. Bütün dertler bitiyor, seni bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi gel kurtar bizi.
Sara. Bu bizi ezecek.
Gidiyorum. Ben
Bas!
çok gaz.
İzmit'teyiz.
He.
Tramvay yolu var. Tramvay yolunda sen bu çat diye dur. Tramvay burada. Şoförle göz göze geldim.
Ben de senin yerinde oturuyorum burada. Çınar'la biz bakışa kaldık böyle şeyle, tramvayla.
Ben kilitlendim ama. Şoförle bakışıyorum böyle. Tramvaylar da duramaz kanka. Geliyor zaten. Ben Berna nasıl gaza bastı, nasıl oradan çıktı, bende yok. Yani o nasıl kilitlenmedi, bende yok ama.
Hayır, neden durdun peki orada?
Hayır.
İstemeyerek mi durdun acaba? <laughs> Başım döndürür sikeyim.
Yuvarlanacak şimdi aşağıya, göreceksin.
Bir de mimikleri asla oynamaz bu. Bu bizi çekiyor. O elli. O ellikten.
Allah'ım karşıdaki karşıdakiler inşallah bizi çekmiyordur.
Bu biraz Şemranmaya döndü.
<laughs> Bolu, Özgür Bolu'ya düşeriz ama.
Çekiyordur. İnşallah da ünlü. Plak, plakamı kapatsınlar da öyle Özgür Bolu'ya düşeyim.
Ne olur.
Herkes beni tanıyor ama.
<laughs> Yüzümü blurlayın. Açtın mı?
Ne yapıyorsun?
İki oynuyorsun, iki kırıyorsun. Tek tek kırıyorsun. Ama omuzlar aynı zamanda hareketli.
İzle izle.
Hayır bunu bak çok güzel oynuyor adamlar. Videoda görüyorum.
E tamam böyle oynuyorlar işte.
Tamam.
Bunlar hareket etmiyorlar ki.
Allah'ım rezil. Tamam hep böyle işte. Zaten amacı bu.
Biliyorum sadece omuz sallıyorlar o kadar.
Ama omuzları bağımsız, bizim gibi değil.
Ay, ay apandisim patladı.
Ee? Benim pilim bitti ya.